Kıdemli Başçavuş Arslan. Kıdemli Başçavuş Turgut.
Silahlı kuvvetlerimizin ulaşmış olduğu teknolojik altyapıyı ve vurucu gücü gösteren bu tatbikattan gurur duydum, iftihar ettim.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel, kendisini gururlandıran tatbikatı kuvvet komutanları ile izledi. Konya'daki Pençe 2013 hakiki mühimmat atışları ve ışık tatbikatı başarıyla gerçekleştirildi. Tatbikatın ilk bölümünde gerçek mühimmatlarla hedefler imha edildi. İkinci aşamada senaryo gereği saldırı ve kurtarma operasyonu yapıldı. Zırhlı Tabur Komutanlığı'na saldırı gerçekleştiren hedefler, Aselsan tarafından geliştirilen ve Engerek adı verilen lazer sistemiyle işaretlendi. Sonra da F-16 ve F-4 savaş uçakları hedefleri imha etti. Yine senaryo gereği düşmekte olan bir F-16 savaş uçağının pilotu atladı. 3 helikopter mevzilerini ateş altına alırken 2 helikopterle alana inen Özel Kuvvetler Birliği pilotu alarak uzaklaştı.
Hava kuvvetlerimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin göz bebeği olarak, vurucu gücü olarak her zaman kendisine verilecek vazifeyi başarabilecek bir güçte ve kudrette olduğunu gördüm.
Orgeneral Özel yerli üretim harp unsurlarından övgüyle söz etti.
Kendi füzesini, tankını, insansız hava aracını, gemisini ve diğer gelişmiş silah sistemlerini kendi mühendisleriyle, kendi teknisyenleriyle ve işçileriyle özgün bir şekilde tasarlayabilen ve üretebilen ender ülkelerden birisi haline geldik.